Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Denememizi çözüyoruz. Aşağıda bir kırtasiyedeki dört ürün satış fiyatı verilmiştir. Bir, bu kırtasiyede aynı gün içinde satılan K L ürünlerin sayısı M ve N ürünlerin sayısı kendi içinde birbirine eşittir. Yani bundan kaç tane sattıysa bundan da o kadar, bundan kaç tane sattıysa bundan da o kadar. O zaman elli ile yüz yirmi beşi toplayacağım. Toplam yüz yetmiş beş oluyor. yüz yetmiş beş. Bunda da bunu toplayacağım. Toplam iki yüz T L oluyor. yüz yetmiş beş T L, iki yüz T L. K L ürünlerinin satışından elde edilen toplam gelirle M N ürünlerinin satışından elde edilen toplam gelir birbirine eşit. Yani ekokunu bulacağım yüz yetmiş beş ile iki yüzün. Bunun ekokunu bulmak için normalde algoritma yaparım ama ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. X'in çarpımı ekoku ile bunun eşit, eşit ya. Bu da yirmi beşin katı, bu da yirmi beşin katı. Dolayısıyla x'ini çarpıp yirmi beşe bölerim. Ve böylece daha kolay bir yöntem, kalem değiştiriyorum. Ve böylece daha rahat çözebilirim. yirmi beşe böl, yirmi beşe böl yedi, bin dört yüz oluyor zannediyorum. E, toplamda kaç tane satılmıştır diyor. Bakalım. E, bunu iki yüze bölersem yedi tane ondan, yedi tane ondan ya da neyse böyle yazalım. yedi yedi. E, bin dört yüz on, bin dört yüzü yüz yetmiş beşe bölersek bunu şöyle bölelim. E, böyle olmuyor. Kaç katı? Hmm. sekiz katı, sekiz kere var. Çünkü yüz yetmiş beşin iki katı üç yüz elli, üç yüz ellinin iki katı yedi yüz, yedi yüzün iki katı bin dört yüz, sekiz kere var. Demek ki sekiz tane bundan, sekiz tane bundan, yedi tane bundan, yedi tane bundan toplam otuz tane satmış oluyor. Burada dikkat ettiysen bu bir kareymiş. Burada üç tane kare kenarı var. Burada iki tane dikdörtgenin kare kenarı var. Bu da bir kare, bu da bir kare. Yani burayla bura birbirine eşit. E ikinin katı ile üçün katı olan hangisi ortak? altı. Demek ki burası iki x, iki x, iki x. Burası da üç x, üç x olacak ki burada altı olsun, burada altı olsun. Şu dikdörtgenin kısa kenarları iki x, uzun kenarları üç x olacak. Çevre uzunluğu da üç, iki, üç, iki toplarsan on x eder. Yani onun katı olacak. Üçüncü soru. Üzerine sağdan, soldan sağa doğru değerleri artan kareköklü ifadeler yazılmıştır. A'nın alabileceği değerler diyor. Soldan sağa doğru artan. Bunu içeri alırsan on altı kere üç kırk sekiz. Demek ki karekök kırk sekizden büyük olacak. Bunu içeri alırsan a kare olarak giriyor. Bir de yedi var içeride. yedi a kare. Küçüktür otuz altı a.
Bunu içeri alırsak otuz altı kere beş yüz seksen. E şimdi bunlardan bunun ve bunun birbirine göre durumu zaten ortada. Bu daha küçük olacak. Mesela buraya büyük olması için buraya beş yazsan zaten e, bununla eşit oluyor. beşten küçük yazacaksın. dört yazabilirsin, üç yazabilirsin, iki yazabilirsin, bir yazabilirsin, sıfır. sıfır yazarsan olmuyor. bir yazsan kök otuz altı bundan büyük olmaz. iki yazsan yetmiş iki bundan büyük oluyor, bundan küçük oluyor. iki olabilir mi bakalım. Buraya iki yazsan iki kere ikinin karesi dört, dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz bundan büyük olmuyor. üç yazsan üçün karesi dokuz, dokuz kere yedi kök altmış üç oldu. Buraya üç yazsan yüz sekiz oldu. Tamam, altmış üçten büyük, bundan küçük üç oluyor. Artı, artı diyorum, dört kaldı bir tek. Bakalım olacak mı? dört yazarsam otuz altı, yetmiş iki, yüz kırk dört bundan küçük. Tamam, bundan büyük. dört yazarsam buraya dörtün karesi on altı, on altı kere yedi yüz on iki mi öyle bir şey diyor herhalde. Bundan küçük, bundan büyük sağlıyor. üç ve dört toplamı yedi. Dördüncü soru, aşağıda verilen şekilde dairelerin içinde yazılı olan iki basamaklı A B C sayılarının asal çarpanları. Bunu bir çözdüm ama yanlış çözdüm. Buraya iki yazdım asal sayı. üçün dört hak önü. Buraya üç yazdım. Buraya üç yazmamam gerekiyordu. Buraya beş yazmam gerekiyordu ki buraya üç yazmam gerekiyordu. O zaman beş kere iki on olabilsin. E burada iki kere de on dört olur. üç, beş, ikinin çarpımı otuz olur. otuz şurası yok. otuz, on dört ve onu topladığınız zaman burası eder. otuz, on dört ve onu topladığınız zaman elli dört eder. Beşinci soru. Mavi renkli özdeş dikdörtgen şeklindeki kağıtlar bir yüzünün alanı iki yüz seksen sekiz santimetre kare olan kare şeklindeki diyor. Şimdi burası kare ise bir kenarı karekök iki yüz seksen sekiz olur. Bu yüz kırk dördün iki katıdır. Dolayısıyla yüz kırk dört çarpı iki olarak düşünelim. Yani bu dışarıya on iki olarak çıkar. on iki kare, karekök iki, on iki kök iki. Şimdi dikkat ettiyseniz buradan buraya kadar ve buradan buraya kadar şu ikisi aynı dikdörtgen ya. Yani şuranın bir kenarı aslında on iki kök iki olmuş oluyor. E bana dikdörtgenlerden birinin yüzey alanını vermiş. Uzun kenarı on iki kök iki, kısa kenarına x diyelim. on iki kök iki ile x'i çarpacağım ve alan kırk sekiz bulmuş. Bunun alanı kırk sekiz santimetre kare. on iki kök iki ile x'i çarpacağım ve alan on sekiz buluc-, şey kırk sekiz bulacağım. İki tarafı da on iki kök ikiye bölüyorum. on iki kök ikiye bölüyorum ve x'in cevabı bulacağım. kırk sekiz ile on iki sadeleşir. dört bölü kök iki. dört bölü kök iki şıklarda yok. Çünkü dört bölü kök iki demek şu demek. Payı paydayı kök iki ile genişletirsen aşağısı karekök dört, yani normal iki olur. dört ile ikiyi sadeleştirirsin iki olur. iki kök iki demektir cevap. Tabi iki kök ikiyi de içeri alırsak karekök sekiz olur.
Şöyle bir yerde yanlış yaptık maalesef. on iki kök iki burasıydı ya. Yarısı altı kök iki olacak çocuklar. altı kök iki yarısı. Yani buraya altı kök iki yazmam lazım. Şurayı tekrar yapıyorum. altı kök iki ile x'i çarpınca kırk sekiz olacak. altı kök iki ile x'in çarpımı kırk sekiz ise eğer iki tarafı da altı kök ikiye böleceğim. Bunlar birbirini götürür. X eşittir kırk sekiz bölü altı kök iki. Şuradaki altı ile bu sadece sekiz bölü kök iki kaldı. sekiz bölü kök iki. sekiz bölü kök iki de kök iki ile genişletirsek eğer sekiz kök iki bölü iki demektir. Yani karekök dört. iki ile bu sadece dört kök iki. dört kök iki, dördü içeri alırsan karekök otuz iki olur. D şıkkı. Altıncı soru. Güzel bir soru, zor bir soru. Sayı doğrusunda eksi üç noktasına var. Bu tarafa doğru gidiyor. Ee, saat ve dakikanın ikisinin de tam kare sayı olduğu bir zaman durmuştur diyor. Şimdi bunun tam kare sayı olması için bunun on altı, bunun en az sıfır bir olması lazım. on altıdan sonra. Çünkü on dörtten sonra on dört altı, on dört yedi, on dört sekiz gidiyor gidiyor, on beş oluyor, on beşten sonra on beş bir, on beşe gidiyor gidiyor, on altı oluyor, on altıdan sonra on altı sıfır bir. X'e tam kare oldu. Buradan buraya geçene kadar bir saat elli dört dakika oluyor. elli altı dakika pardon. Yani bir saat altmış dakika, elli altı daha toplam yüz on altı dakika eder. Bu ne? Geçen zaman. E, biz şunu biliyoruz. V eşittir x bölü t. V dediğimiz şey hızı dakikada kök iki. Yolu bilmiyoruz. Zaman yüz on altı. Bu denklemden, bu ifadeden içler dışlar çarpımı yaparsak yüz on altı kök iki olur. Bunun alacağı yol. Ama her iki yol arası da kök sekizmiş. O zaman bu bulduğum ifadeyi kök sekize bölersem yüz on altı kök ikiyi. Kök sekiz ne demek? iki kök iki demektir. dört ile ikinin çarpımı. iki kök ikiye bölersem bunlar birbirini götürür. yüz on altı bölü iki elli sekiz demektir. Demek ki elli sekiz birim bu tarafa gitmesi lazım. E zaten buradaydı. elli sekizden üç birim çıkarırsam geriye elli beş birim, elli beş kalır. Evet, yedinci soruya geldik. Bu da gayet güzel ve zor bir soru. Zor diye güzel değil, güzel, güzel ve zor. Bu e, altmış dördün üç katı zannediyorum. altı, on iki, on sekiz aynen. Yani sekiz kök üç. Şimdi e, burası bir turuncu, burası mavi. Okey, tamam. Şimdi burası on kök iki. Burası orta noktasıymış turuncunun. Turuncu köşe buranın orta noktası oluyormuş. Tamam. Burada şunu fark ettim. Buraya x dersek burası on kök üç ya. on kök üç ile x'in toplamı turuncunun uzun kenarı. E buraya x dediğimde burada x oluyor ya. Demek ki burası iki x. Burası sekiz kök üç. E demek ki şu sekiz kök üç ile iki x'in toplamı on kök üç ile x'in toplamına eşit. Yani buradaki bir x aslında neye denk geliyor? Yani şöyle denklem olarak yazarsak.
Eşittir x artı on kök üç. Yani şuraya x artı x yazarsan iki x yerine bak x artı sekiz kök üç, x artı sekiz kök üç artı iki kök üç. Bak x, x, sekiz kök sekiz. Bak x dediğim şey iki kök üçe tekabül ediyor aslında. Bir tane x. Yani denklem çözer gibi de çözebilirsiniz. E, o zaman ne oldu? Bunun bir kenarı iki kök üç ise burada on kök üç, on iki kök üç oldu turuncunun uzun kenarı. Kısa kenarı zaten kök sekiz verilmiş. Ne demek kök sekiz? iki kök iki demek. on iki ile ikiyi çarpıyorsun. yirmi dört. Kök üç ile kök ikiyi çarparsan kök altı, yirmi dört kök altı çıkar cevap. Yüzey alanı sıfır altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri on bir santimetre kare olan arazinin tamamı üç tane dört tane dikdörtgen parçalanmış, okey. Kaç tane parsel? Hmm, bir tanesinin alanını bulmak için bununla bunu çarpacağım. Bir tanesinin uzun kenarı beşin küpünün küpü, yani beş üzeri dokuz. Bu da ikinin karesinin dördüncü kuvveti iki üzeri sekiz. Bu ikisinin çarpımı. Bu ikisinin çarpımını şöyle yapabiliriz. Bu beş üzeri bir ile beş üzeri sekizin çarpımı. Bununla bunu çarptığımda beş üzeri sekiz ile iki üzeri sekizi çarparsam on üzeri sekiz. Önünde de bir tane beş var. beş çarpı on üzeri sekiz santimetre kare. Bu da santimetre kare. Bunun içinde kaç tane bundan olduğunu bulmak için bunu buna böleceğim. Bölerken bunu altı yüz yirmi beşe çevirmek için üç defa büyütüyorum. Bunu da üç defa küçültüyorum. on üssü sekiz oldu. Böleceğim şuna. E, on üssü sekizler birbirini götür. altı yüz yirmi beşi beşe bölersem yüz yirmi beş tane parsel çıkar. Geldik dokuzuncu soruya çocuklar. Renklerine göre özdeş kare biçimindeki kartonlar. Ee, bunlardan birinin yüzey alanı on altıymış. O zaman dört, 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 dört oldu burası. Yani şu sarının bir kenarı dört, sekiz, on ikiden büyük, on altıdan küçük olacak sarının bir kenarı. Buranın da bir kenarı e, ay yanlış oldu. Ay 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 ay. Kırmızı diyormuş. dört, dört, dört. Yani sekizden büyük, on ikiden küçük olacak. X dersek bir kenarına bunun. sekizden büyük. Şu iki tanesinden uzun, üç tanesinden kısa. sekiz ile on iki arasında. Yani karekök seksen dokuz kaç? altmış dört ile karekök yüz kırk dört arasında. Şuraya göre de bir kenarı karekök on iki olur. Karekök on iki yani ne demektir karekök on iki? iki kök üç, iki kök üç, iki kök üç. Şuradan uzun yani üç tane iki kök üç, altı kök üçten uzun. dört tane iki kök üç, sekiz kök üçten kısa. altı kök üç demek e, içeri alırsak otuz altı yüz sekizden küçük olacak. Aynı zamanda özür dilerim yüz sekizden büyük olacak.
altmış dördün üç katı altı, on iki, on sekiz. Şu an kafamı toparlayamadığım için bunu zihinden yapamıyorum. on sekiz, yüz doksan iki. yüz doksan iki ile yüz sekiz arasında olacak bu x dediğimiz sayı. Zaten hem altmış dörtten büyük yüz kırk dörtten, yani sekiz ile on iki arasında dokuz, on, on bir var. dokuz karekök seksen bir demek olmaz. Karekök yüz demek olmaz. Karekök yüz yirmi bir oluyor buraya bir tek. Demek ki on bir bir kenara. on bir, on bir, on bir, on bir, kırk dört oluyor. Ee, onuncu soru bu bir örnek soru. Örnek sorular kitabında da vardı, sayısal dedikleri kitapta yanlış hatırlamıyorsam. İki tane tıpatıp aynı tabloyu koymuş. Buraya iki tane üçgen koymuş. Şimdi tıpatıp aynıysa burası taban dersek işte. Yani bunun uzun kenarı üçgenin tabanı ve tabanları aynı üçgenin. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik h diyelim bölü iki eşittir yüz on iki. Yani demek ki yüz on iki iki tarafı da iki ile çarparsan demek ki şu tabanla yüksekliğin çarpımı, yüksekliğe de hadi kutucuk diyelim. yüz on ikinin iki katı iki yüz yirmi dört oluyor. Buradaki tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölersem de yüz altmış oluyormuş. Taban çarpı herhangi bir sayı eşittir yüz altmışın iki katı üç yüz yirmi aslında. E şimdi tabanlar aynı ama yükseklikler bu farklı, bu farklı bir sayı ya. E o zaman tabanlar ortak çarpan, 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 çarpım diyorduk ya. Bu da bu taban dediğimiz sayıya bölünüyor. Bu da taban dediğimiz sayı. İkisinin ortak bölenini bulacağım ben o zaman. En küçük dediği için de en büyük ortak bölenini bulacağım. iki yüz yirmi dört ve üç yüz yirminin e, zihinden bulamıyorum ben. Büyük sayılar. yüz on iki, yüz altmış, ikiye böl altmış altı, seksen ortak bölen. ikiye böl otuz üç, kırk ortak bölen. E, buradan sonrasına bakmaya gerek yok. sekiz oldu. Özür dilerim, yanlış yaptık. Bunun yarısı elli altı. Dolayısıyla tekrar ikiye bölünüyor. ikiye bölersen yirmi, elli altıyı pardon ikiye böldüğümüzde yirmi sekiz. Tekrar ikiye bölünüyor. yirmi, on dört tekrar ikiye bölünüyor. yedi, on artık bölünmüyor. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki oldu ortak bölen. E burası otuz iki ise otuz ikinin bu on katı. Bu da yedi katı. Dolayısıyla burası yedi santimmiş. Şu H yedi santim. Buradaki H da on santim. on santimle yedi santimin farkı üç santimdir. Geldik on birinci soruya. Dikdörtgen biçimindeki tahta tarlasını iki kare olacak şekilde kenar uzunluğu tam sayı tarlası iki kare. Ha biri kare. Allah'ım şuraya bak. Oku, yanlış bile okuyorum yani. iki kare diye okuyorum şunu. Biri kare, biri dikdörtgen olacak şekilde herhalde ayırmıştır. Bunun alanı yirmi, bunun çevre uzunluğu bir tam kare doğal sayıdır. Şimdi hangisi en az kaçtır diyor. Bakalım. Çevre uzunluğu dediğimiz bunun dört katı ya. Buranın alanı da şu uzun kenarla kısa kenarın.
Yani şuraya x, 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 x dersem e bu x dediğim şey dört x oldu ya. Bunun tam kare olması için şu zaten tam kare. Yani bunun karekökten çıkması bu zaten iki olarak şey. Bu da tam kare bir sayı olması lazım. Ya da dördün katı olması lazım. Bu dörde bölünmüyor. Demek ki tam kare. E tam kare hangi böleni var bunun? yirmi beş. yirmi beş kere on. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Ama tabii bana tüm tarlanın çevresini soruyor. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Burası yüz oldu. Bu yirmiyi de eklersen yüz yirmi oluyor. Burası da on ya. yirmi beş kere on, iki yüz elli. on ikinci soru. E, yüzünün alanı bu kadar olan karesel bölgeleri. Bu ikisini çarparak dört kere sekiz otuz iki. Kök beş ile kök kırk beş çarparsam kök iki yüz yirmi beş, otuz iki çarpı on beş oluyor bu. Bunun tamamının alanı. Bunu yirmili karelere böleceğim. Bunu yirmiye bölersem eğer otuz iki çarpı on beşi yirmiye bölersem beşe böldüm dört, beşe böldüm üç. dört ile otuz iki sadeleştirdim sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Ee, on üçüncü soru. Aşağıda verilen şişelerdeki meyve suyu miktarları üzerinde yazılıdır. üç yüz otuz mililitre, beş yüz mililitre, altı yüz elli mililitre. Birbirine karışmadan kapasitesi mililitreden beşin pozitif tam sayı kuvveti olan şeylere bölecek. Bundan büyük olacaksa beşin kuvvetleri beş, yirmi beş, üçüncü kuvveti yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş diye gidiyor. yüz yirmi beş var bundan büyük. altı yüz yirmi beş zaten bir tek bunu oluyor. yüz yirmi beşlik şişelere koyarsam yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, iki yüz elli mililitre gider. yüz yirmi beşlik şişeye koyarsam beş yüz olur. yüz yirmi beş, iki yüz elli, üç yüz yetmiş beş, beş yüz. Direkt dört şişeye ayırırsın, bitti. yüz yirmi beşi koyarsan altı yüz yirmi beş olur. Buradan yirmi beş mililitre arttı. Buradan da seksen kaç? seksen mililitre arttı. seksen, yirmi beş daha. Buradan görünmüyormuş. yüz beş. on dördüncü soru. Aşağıda verilen vitamin ilacı kutusunda bulunan her ilacın kütlesi beş yüz mililitredir. Tamam. Bu beş yüz miligramdır, özür dilerim. on günde bir kutu vitamin ilacını on günde bir kutuyu bitiriyorsa eğer üç yüz altmış beş günde, yani bir yılda kaç kutu bitirir? üç yüz altmış beşi ona bölersek bu kadar kutu bitirir. Bunu da beş yüze çarparsak eğer e, her bir kutu bu kadar tane kutu var. Her bir kutu bu kadar miligram. yirmi adetle hiçbir alakası yok sorunun. E, şuradaki sıfır buradaki sıfırı götürür. üç yüz altmış beş çarpı elli kaldı. Çok pardon. yirmi adet beş yüz miligram değilmiş. Her bir ilacın kütlesi diyor. Kutunun kütlesi değilmiş. O yüzden bunu yirmi ile çarpmamız gerekiyor. Bununla bunu çarparsak zaten on olur. iki sıfır daha bin olur. üç yüz altmış beş çarpı bin yani on üzeri üç demektir. Bunun bilimsel gösterimi olması için bunu ona böleceğiz. ona böleceğiz. İki defa onunla bölüp küçültünce bunu iki tane büyüteceğiz ve A olacak cevap.
on beşinci soru. Bu da çok kolay bir soru değil kareköklüler için. Karekök doksan sekiz kilogram bundan, bu kadar bundan, bu kadar bundan. iki kilogram muz, bundan iki kilogram, bundan dört kilogram, bundan altı kilogram satmış. Buna K deniliyormuş, buna L deniliyormuş, buna da M deniliyormuş kalan miktarları. Ee, şöyle yapacağız. Bunun yaklaşık değerini bulabiliriz. En güzel. Karekök yüze yakın bir şey bu. Yani karekök on ya bu karekök yüz. dokuz virgül sekiz diyebiliriz. Çok da zor soru değilmiş. Karekök yüz yirmi beşe yakın. Yani şey yüz yirmi beş diyorum. Ee, yüz yirmi bir. on birin karesinden biraz büyük. on bir virgül kaç diyelim. yüz yirmi beş ile kaçın arasında? yüz kırk dördün arasında. Buna sekiz, on sekiz, buna beş birim uzakta. Dolayısıyla on bir virgül iki desek güzel bir tahmin olur. Bu karekök yüz altmış beş. Karekök yüz kırk dört ile on ikinin karesi, on üçün karesi yüz altmış dört, on üçe çok yakın. Dolayısıyla on iki virgül sekiz, on iki virgül dokuz güzel bir tahmin. Bundan iki kilogram giderse yedi virgül sekiz kalır. Bundan dört kilogram giderse yedi virgül iki kalır. Bundan altı kilogram giderse altı virgül dokuz. Ek kalanlardan en az olan elma, M, sonra L, armut, sonra da K, cevap Denizli. on altıncı soruyla devam edelim. Bir demir kütleleri verilmiş. Kaç numaralı asansörler taşınabilir? Bu beş yüz yüzler basamağı, bu yirmi demek. Bu birler basamağı yok. Onda birler sekiz. beş yüz yirmi kilo. beş yüz bir virgül dört demek. Yani dört yüz gram, beş yüz bir kilo, dört yüz gram, bu sekiz yüz gram. Bu beş yüz kilo yüzler basamağı, bu yüz. Onda birler, yüzde birler dokuz yüz seksen gram. Yani beş yüz kilo, beş yüz bir kilo bu ve bu bunu geçmediği için taşınabilir. on yedinci soru. Elmas bir ipin iki ucunu birleştirerek şekil birde çevrelediği alan içinde yazılı olan karesel bölgeyi oluşturmuştur. E bu karesel bir bölge ise bir kenarını bulmak için bu bin altı yüz demek ya. Demek ki kırk santimetre ile kırk santimetreyi çarpmış. kırk ile dördü çarparsan yüz altmış santimetre bunun çevresi. Şimdi bana diyor ki şekil ikideki aynı iple şu iple şu ip aynı. Demek ki yüz altmış santimetre bu da. Bu on altı, bu da on altı, otuz iki. otuz iki çıkarırsan kaç kalır yüz altmıştan? yüz kırk dört mü? Demek ki yetmiş iki santim. yetmiş iki santim mi? Çevrelediği alan on altı ile yetmiş ikiyi çarpacağız. Bir eksiklik var gibi. Pardon, yanlış yaptım her zamanki gibi. yüz kırk sekiz, altmış dört, altmış dört. Yo, yüz yirmi sekiz, altmış dört, altmış dört, çok pardon. on altı ile altmış dörtü çarparsam buranın alanını bulurum. on altı çarpı altmış dört. Tabi bunları çarpmak yerine bu iki üzeri dört, bu da iki üzeri altı oluyor zannediyorum. Eşittir. Çarparken üstleri topluyorsun. iki üzeri on santimetre kare. iki üzeri on şıklarda yok. Çünkü iki üzeri on yerine iki üzeri ikinin beşinci kuvveti. iki kere beş on ya. Böyle yazmış bunu. O da dördün beşinci kuvveti demektir. Ee, on sekizinci soru iki yüz kırk üç sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı kartta verilmiştir. Bunun çarpanları bir, üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir ve iki yüz kırk üç. Yani üç üssü sıfır, üç üssü görünüyor mu? Görünüyor. üç üssü bir, üç üssü iki, üç üssü üç, üç üssü dört, üç üssü beş diye gidiyor. Bu grupların, e, iki gruba ayırmış. Birindeki çarpımı dokuz üzeri üç. Yani üç üzeri üç üssü üç üzeri ikinin üçüncü kuvveti üç üssü altı demektir. Diğer gruptakilerin çarpımı soruyor. Abi bunlardan üç üssü altı edenler atıyorum şu ikisi olsun. Geri kalanlar da dört, altı, üç daha dokuz. üç üzeri dokuz oluyor geri kalanların çarpımı da. Çünkü çarparken üstleri topluyoruz ya. beşte biri seçmek zorunda değil. iki ile dördü de seçebilir. Yine bir şey değişmiyor. E, üç üzeri dokuz da ne demektir? Bu demektir. üç üzeri üçün üçüncü kuvveti. üç kere üç dokuz oluyor. Bu soru gerçekten çok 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 güzel bir soru. L G S seviyesi ve belki üstü bile diyebiliriz. Yüzer tane ceviz var. Cevizlerinden üç tane asal çarpanı olan en fazla sayıda cevizi Cemre'ye veriyor. üç tane asal çarpanı olan en büyük sayıyı bulalım yüzden itibaren Ayşe'nin. yüzün üç tane asal çarpanı yok. iki tane var. iki ve beş. doksan dokuz. Hayır. üçe ve on bire bölünüyor. doksan sekiz. kırk dokuzun iki katı. yediye ve ikiye bölünüyor. doksan altı. ikiye ve üçe bölünüyor. otuz ikinin üç katı. doksan beş. beşe ve on dokuza mı ne bölünüyor? Devam ediyorum. Görüntüyü de ters çekmişiz. Çok güzel. doksan beş, e, doksan dört ikiye bölünürse kaç olur doksan dört? iki kere on dokuz mu? Pardon. iki kere kırk yedi. kırk yedi zaten asal olmaz. doksan üç olmaz. doksan iki olmuyor. doksan bir, doksan oluyor herhalde. üç tane ikiye üçe beşe bölünüyor. üç tane asal çarpanı olan doksan. doksan tane cevizi buna veriyor. Bunun yüz doksan cevizi oldu.
Sonra Cemre tüm cevizlerinden üç tane pozitif tam sayı çarpanı olan sayıda cevizi Ayşe'ye veriyor. üç tane pozitif tam sayı çarpanı olanlar şunlardır. Mesela dört, bire ikiye dörde bölünür. yirmi beş, bire beşe yirmi beşe bölünür. Ee, dokuz, özür dilerim dokuza atladık. bire üçe dokuza bölünür. kırk dokuz, bire yedi. Dikkat ettiyseniz ikinin karesi, üçün karesi, e, beşin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, beşin karesi, yedinin karesi. Asal sayıların karesi olan sayılarda bu geçerli. Yani bire kendisine, ya atıyorum kırk dokuz, bire kırk dokuza ve yediye, bire dokuza ve üçe, bire yirmi beşe ve beşe. Dolayısıyla böyle sayılar bulmam lazım. Ee, mesela kırk dokuz tanesini verse bire yüz kırk bir kalır. Bu oluyor. kırk dokuzdan büyüklere bakacağım. on bir desek yüz yirmi bir. yüz yirmi bir çıkarsan kaç kalır? altmış dokuz oluyor. Ee, on üçün karesi yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz çıkarsan yirmi bir kalıyor ama bu olmuyor. yirminci soru. Aşağıda üzerlerinde birer kareköklü ifade yazılı olan renklerine göre özdeş bunlardan verilmiş. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bundan var. Burası otuz iki santimetre. Hmm. Hmm, iki kule birbirine eşit olacak. E, dört ile beşin ekoku yirmi. Bundan beş tane kalacak. Bundan dört tane kalacak ki dört kere beş de yirmi. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beş, on, on beş, yirmi. Kutuların üzerindeki yazılı ifadeler bir, iki, üç, dört, beş tane kök üç. bir, iki, üç, dört tane iki kök üç. dört tane iki kök üç. E burası sekiz kök üç demektir. Alınan kutular diyor. Çok güzel. Alınan kutular üç tane kök üç. Burası iki, iki daha dört tane kök üç. Toplarsan yedi tane kök üç. Çok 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 basit bir soru. Benim böyle uğraştığıma bakmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.